Valla horon tek kısa anlatımıyla köy insanının coşkusunu ifade ettiği, ruhunu çok iyi yansıtabildiği bir dans. Muhteşem bir dans. Kısaca özeti bu. Bu yörede Maçka ilçesinin Sevinç Köyü, eski adıyla Soldoy, bu işin menbaı. Biz de onlardan birileriyiz. Atalarımız, ondan sonraki kuşak ve biz devam edip gidiyoruz. Kadınımızdan gencimize. Hepimiz bu kültürü gerçekten layıkıyla yapmaya çalışan bir neslin devamıyız. Bu coşku bitmiyor. Bildiğiniz gibi bizim Karadeniz yayla şenliklerimiz var. Bu nedenle buradayız. Bunu coşkuyla kutlamak için, gelecek kuşaklara çok güzel bir şekilde aktarabilmek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Siz de katkıda bulunuyorsunuz. Maçka, Sevinç, diğer adıyla Soldoy Köyü halkı adına, köy adına sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.